Efendim merhaba. Saadet Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Kaya'nın makamındayız. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, sizler de hoş geldiniz Sırrı Bey. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Onca işin gücün arasında zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Efendim bizim gündemimiz belli. Adalet, hukuk, demokrasi. Ülkenin hali ahvali nereye evrilecek? Adalet diyenlerin, hukuk diyenlerin, demokrasi diyenlerin, eşitlik, ifade özgürlüğü diyenlerin sayısı azımsanmayacak oranda ne olacak? Nasıl görüyorsunuz ülkenin geleceğini?
Ee, yani özellikle son yıllarda, son on yıl diyebiliriz, ülkemizin en temel meselelerinden bir tanesi adalet ve hukukun iyi işlememesi. Çünkü insanların hemen hemen her alanda farklı mağduriyetler oluştu ve e, nereye dokunursanız dokunun toplumsal bir kesimin mağdur olduğu hususlarla karşılaşıyoruz ve bunların birçoğu da Türkiye'deki hukuk ve adalet eksikliğinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu e, dalga dalga büyüyen adaletsizlikler toplumda çok ciddi yarılmalara ve vicdan yaralarına yol açıyor. Onun için e, ülkemizin ilk yapması gereken bir şey yeniden hukuka dönmek, adalete dönmek. Bunlara dönmek yetmez. Bir de geçmişte yaşanan bu adaletsizlikleri de sonuçlarını ortadan kaldırıcı mutlaka bir e, bir rehabilitasyon süreci başlatmamız lazım. Yani sadece tamam geçmiş geçmişte kaldı, bundan sonrasına bakalımla değil. Geçmişte mağdur ettiklerimizin e, süreçlerinin tamiriyle ilgili de bir süreç yaşamamız lazım.
Peki yakın zamanda bir rehabilite çalışmasının başlayacağına inancınız var mı?
Şöyle ya, toplum açısından derseniz toplumda böyle bir te, e, talep ve beklenti çok üst düzeyde.
Evet.
Ama nihayetinde e, devleti yönetenlerde böyle bir düşünce var mı derseniz uzatabildikleri kadar uzatacaklardır. Ama e, hem sivil toplumun, hem meclisteki muhalefetin, hem de dediğim gibi mağdur kesimlerin gerçekten bu konudaki etkili çalışmaları iktidarı da artık belli konularda adım atmaya zorlayacaktır diye düşünüyorum.
Yani düşünceniz bu minvalde, umuyor ve temenni ediyoruz ki hükümet tez vakitte bu adımı atsın.
Evet. Kayıtsız kalamayacağı bir sürece doğru hep beraber gidiyoruz.
Evet. Peki şimdi adalet arayışını sürdüren sadece K H K'lar değil.
Evet.
Efendim ceza ve infazda eşitlik diyenler var. otuz bir Temmuz Covid yasası mağdurları var. K H K ile mağdur olan yüz binlerce insan var.
Evet. Evet.
Büyük bir beklenti var. Yakın zamanda bir çalışma meclise gelebilir mi? Ne diyorsunuz?
Şöyle hani dediğimiz gibi bu bahsettiğiniz hususlar aslında bu yaranın ne kadar büyüdüğünün bir göstergesi.
E, bu adaletsizlikler bir günde meydana gelmedi. Keşke mümkün olsa da bunları bir günde çözebilsek. Ama belki de hani e, kademe kademe üzerinde konsensüs oluşa oluşa belli bazı hususlar gündeme gelecektir. E, yani muhtemelen işte bu bütçe görüşmeleri eğer araya girmemiş olsa daha farklı takvimlerden bahsedebilirdim ama e, bütçeden önce yetişir mi emin değilim ama bütçeden sonra mutlaka Ocak ayı içerisinde artık bu konularla ilgili daha somut adımların atılacağı bir sürece girmiş oluruz.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Bunu zannediyorum bizi takip edenler de merak ediyorlardır.
Evet.
Belli bir kesime af getirelim, bazı kesimleri de bundan muaf tutalım gibi bir yaklaşım söz konusu olabilir mi?
Şöyle, yani bizim cezada ve infazda eşitlik genel prensiplerimizden bir tanesi. Herhangi bir konuyu düzenlerken kamu vicdanını kesinlikle yararlanmamak lazım. İki, insanlarımızın e, vicdanlarında ya bu adil olmadı, eşit olmadı şeklinde bir durumun oluşmamasına biz Yeni Yol Grubu olarak Saadet Deva Gelecek Partileri buna özellikle dikkat çekiyor ve bütün e, çalışmalarımızda buna vurgu yapıyoruz. Dolayısıyla hani bir düzenleme yapalım ama A yararlansın, B yararlanmasın. Bu doğru değil yani, çünkü kanun önünde bütün vatandaşlarımız eşittir. Biz gözlerimizi kapatır düzenlemeye bakarız. O düzenlemeden kimin yararlanıp yararlanmadığı e, meselesi ancak suçlar boyutuyla olabilir. Ama bir suçla ilgili bir düzenleme yapıyorsunuz. Bu suçu işleyen falancalar yararlansın, falancalar yararlanmasın şeklindeki bir şey adil olmaz. Ha şunu yapabilirsiniz. Yani af getirirken, infaz düzenlemesi yaparken belli suçlarla ilgili düzenlemeler nispeten daha eşitlikçi olabilir. Ama aynı suç kategorisindeki hele hele insanları sınıflandırmak yani bir hukuk devletiyle bağdaşacak bir şey değil.
Peki bunda ısrar edilirse ve bu yönde bir gelişme yaşanırsa Anayasa Mahkemesi'nin tutumu ne olur?
İşte oradaki yani kanun, hani ben inşallah iş oralara kadar gitmez de Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak akıl ve vicdanla bu konuları düzenler ama bir eşitsizlik olursa tabii ki bu mutlaka Anayasa Mahkemesi'ne taşınır. Ama benim temenni ve beklentim e, siyasetçi kendi işini mahkemelere bırakmaması lazım. Toplumsal vicdanı kendisi tesis etmesi lazım. Ve bu konuda toplumda oluşan geniş beklentiyi dikkate alarak bir düzenlemenin ben meclis tarafından yapılabileceğini hala umut ediyorum yani.
Yani önümüzdeki aylarda böyle bir düzenleme hayata geçebilir ve sonucu da hayırlı olur.
Tabii tabii. İnşallah, ama dediğim gibi yani Türkiye'nin bütün sorunlarını bir günde çözemediğimiz gibi bütün adaletsizlikleri de bir günde çözemeyiz. Ama bu hani şunlar yararlansın bunlar yararlansın değil de çünkü ceza infaz düzenlemesi başka bir şey. İşte e, başka bu yürüyen bir süreç var biliyorsunuz, bir terörist Türkiye ile ilgili süreç, orayla ilgili yasal düzenlemeler başka bir şey ama bunların hepsini bir şekilde bir takvimlendirme gerekir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bazı isimler, isim üzerinde durmak da çok doğru bir şey değil.
Evet, evet.
Efendim işte bunlar yararlansınlar ama diğerleri de bundan istifade etmesin gibi bir düşünce ortaya koyuyorlar. Bunun herhalde tutarlı bir yanı yok.
Şöyle aslında hani burada şu bazen gündeme geliyor. Yani işte özellikle bu terörist Türkiye sürecine dair müstakil bir yasadan bahsediliyor ya.
Evet.
Sanki o müstakil yasadan bahsedilirken ya diğer adaletsizliklerin hiçbirini görmeyelim şeklinde algılanabiliyor. Ama öyle değil. Yani burada sürecin getirdiği özellikler itibariyle acaba müstakil bir yasayla bunları düzenlesek diğer hukuksuzlukları da mevcut yasalarda hem ceza kanunlarında hem ceza infaz kanunlarında yapacağımız düzenlemelerle de onları gidersek şeklinde bir yaklaşım var. Yani yoksa yani hiçbir adaletsizliği görmeyelim, sürece dair müstakil bir yasa çıkalım.
Bu gerçekten böyle mi? Bu, bu yaklaşıma inanıyorsunuz değil mi?
Böyle böyle. Tabii tabii genelde. Evet evet yani bunu dile getiren arkadaşlar da e, emin olun bu şekilde.
Yani siz de görüşmeli.
Belki hani dediğim gibi önün arkası ben dinleme imkanım olmadı ama niyetine mecliste değişik platformlarda konuştuğumuz için genel olarak milletvekili hani özel yasadan yana olanların birçoğu da sürecin kendi karmaşası içerisinde bir özel yasa gerekir diye teklifte bulunuyor ama bu diğer adaletsizlikleri de gidermeyle ilgili bir çalışma yapmayalım manasında değil.
Şöyle, şöyle değil, yani mealini ben söylüyorum.
Evet, evet tabii tabii.
Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın, benim adaletim sağlansın, diğerlerinin adaleti ne oluyorsa olsun beni ba- bağlamıyor, ilgilendirmiyor gibi bir yaklaşım değil bu.
Hayır hayır. Değil. Hayır. Değil şundan dolayı. Ya bu değil. Çünkü yürüyen sürecin hem kendisine has özellikleri hem dinamikleri hem de çerçevesi dikkate alındığında bunu mevcut yasalar içerisinde bir düzenlemeyle çözmek daha zor olur. Buna dair bir müstakil çalışma yapalım ama ceza infaz kanunundaki, ceza kanunundaki, yargılamalardaki hukuksuzluklarla ilgili de mutlaka ayrı bir başlığımız ve ayrı bir takvimimiz olsun şeklinde genelde konuşuluyor yani.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ee, size de ben özellikle teşekkür ediyorum. Özellikle Türkiye'deki adalet ve hukuk meselelerine olan duyarlılığınız ve bunları sürekli gündemde tutmuş olmanız, sizin bu çalışmalarınız mecliste bizlere de güç ve destek veriyor.
Estağfurullah.
Aynı zamanda mağdurların sesi oluyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de sizlere.
Ben teşekkür ediyorum, minnettarım, sağ olun, var olun.
Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, hepsinden önemlisi bu türden röportajların devamı için Patreon hesabımı ziyaret etmeyi ve imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.